Şu üst kısma header kısmı yapabiliriz diye düşündüm. Mesela logomuza tıkladığımızda e, ana sayfadaki içerikler güncellenir vesaire.
Hı hı. Evet.
Sonra burada e, menüyle ilgili işte sosyal medya hesaplarımız, işte ayarlar vesaire, uygulamayla ilgili ayarlar bu menüde olabilir diye düşündüm.
Evet.
Sonra biraz
Aslında burada şu menü hakkında ben şey yapayım istersen. Diğer arkadaşlardan ne düşünür bilmiyorum ama önceki senin önceki hazırladığın yerde o aşağıdaydı. Bana biraz daha güzel görünmüştü. Bilmiyorum. Yani menü butonları genelde hep yukarıda olur doğru ama sen hangi ekrandaydı öncesi?
Öncesi öncesi mi?
Aa, ah.
He, şurada.
Ha evet, şu aşağı bilmiyorum. Bana sanki böyle daha bir hoş göründü ama diğer arkadaşlar ne der?
Ee, o menüyü de biraz değiştim de onu da anlatacağım.
Ha,
Ee, şöyle yaptım.
tamam.
Burada da işte istatistik veya duyuru vesaire olabilir.
Hı hı.
Biraz daha büyüttüm bunu. Ve bunu biraz daha yani modern bir tasarım yapmaya çalıştım. Önceki hali nerede? Önceki haline göre biraz daha sade ve yani burada bayağı bir paylaşım olacağı için ne kadar böyle sadeleştirirsem daha anlaşılır ve düzenli olur diye düşündüm. Sonra ana sayfaya giriş butonu olarak görünüyor başta menü.
Hı hı.
Tıkladığımızda bu sayfa açılıyordu zaten.
Evet.
Sonra geriye gidebiliyoruz. Ee, sonra giriş yaptıktan sonra aşağıdaki işte ana sayfa butonumuz.
Hı hı.
Burada e, diktiğimiz bitkiler e, sayfası.
Aa, süper. Hı hı.
Burada da bildirimler. İşte alarm kurduysak o e, bitkinin alarmı veya işte şu kadar kişi beğendi tarzındaki bildirimler olabilir.
Hı. Ha, evet.
Burada da kişisel ayarlar veya işte ne olabilir?
Profil sayfası falan olur.
Aynen, profil sayfası olabilir.
Hı hı.
Buradan ekle butonuna tıkladığımızda işte şu an tam onu yapıyordum.
Ha, tamam güzel. Tam ben de şu an senin yaptığın gibi yapayım o zaman. Ben de şimdi muhtemelen o sayfayı yapacağım. Gerçi ben giriş sayfasını daha bitirmedim. Beraber yaparken ben giriş sayfasını yaparım. Sen de o esnada burayı yaparsın.
Tamam. Tamam.
Giriş sayfasını bitirdikten sonra burayı yap yapıyor olacağım.
Evet.
Tamamdır. Ee, gayet güzel olmuş. Ellerine sağlık. Diğer arkadaşlardan bir şey söylemek isteyen var mı? Eklemek isteyen.
Teşekkür ederim.
Eline, eline sağlık, çok güzel olmuş Mustafa.
Ya hakikaten eline sağlık. Sen gelmeden önce de söyledik. Yani büyük bir nimet olarak düştün başımıza.
Ne demek? Ya şöyle, aslında ben eskiden beri tasarım yapıyorum. Biraz daha böyle kurumsal tasarımlar falan yapıyordum. Ama web ve app e, tasarımı bayağıdır yapmıyorum. İşte benim için de fırsat oldu.
Güzel oldu ya. Hepimiz umarım böyle katkı sağlaya sağlaya diğer arkadaşlar örnek alsın. <laughs> Ben de dahil yani. Yani herkes bu kadar katkı sağlasa zaten başımızdan fazla. Ee, bakalım projemiz nerede? Şurada. Mobil.
Yeni başladık değil mi hocam? Anca gelebildim ben de.
Tamamdır. Hoş geldin. Şöyle bakayım, en azından konuştuğunuzda şey yapayım.
Hoş bulduk hocam. Ya bildirim de hiç gelmiyor ki hocam hani. Direkt şey yapayım.
Onu nasıl yapalım ya, ben de bilmiyorum ki. Bu uygulamayı yapalım, buradan bildirim atalım artık.
Vallahi billahi ya.
<laughs> Şuradan gelenler olmuş mu? Aa, Google'da e, Doktor Kleps, ha, ben unuttum ona şey yapmayı da, onlar da yayına başlamış diyor. Çakışmış olduk. Artık yapacak bir şey yok. Biz şu anda işimize bakalım. Onların da zaten kayıtta duruyordur. Sonrakileri kayıttan izleriz. Bakalım faydalı güzel bir şeyler varsa kaçırmamış oluruz. Google'un şu anda belki dinleyenler arasında yok, e, bilmiyor olanlar olur. Ve otuz günlük bir etkinlik şeyi vardı. E, YouTube'dan şu an ilk canlı yayını yapmışlar. otuz gün boyunca böyle çeşitli etkinlikler ve şeyler olacak Flutter hakkında.
Bence burası biraz daha iyi hocam ya. Ora biraz daha böyle teorikte falan kalıyor yani. Mesela biz ilk gün işte bahsettik işte hani bazı şeylerden, nasıl aşamalardan ve sonra Mustafa mesela çok güzel bir tasarım falan yaptı. Hani onları falan da öğrendik. İşte Firebase'dir, şudur budur. Onlar belki sadece bir hafta işte şöyle yapalım, böyle yapalım diye kalacak ya.
Ya da belki şöyle de yapabiliriz. İçimizden bir iki kişi mesela şu anda Doktor Kleps dinliyorsa orayı, e, gelip bize özet geçsin. Şu konuşuldu, şu anlatıldığı gibi oradan da geri kalmamış oluruz. Şeyden sonra ben yine muhtemelen yayını izlerim. Bakarım bir şeyler varsa sonraki yayınlarda bahsederiz. Ona göre biz programımızı değiştiririz. Ben saatlerini falan ayarlarız, hallederiz onu. Şimdi geldik bizim uygulama bir telefona bir gelsin bakalım, bir görelim. Telefon ekranımı da ben paylaşayım o zaman tekrar. Neredeydik? Şurada.
Ee, neresiydi şu? İbrahim, sen şey yapabiliyorsan ee, nerede? Şu şeye bir ismini okuyamadığımız Varminsi diye bir mesaj at. Müsaitse gelsin. En azından kaçırmasın. Bildirim gitmediği için dediğin gibi bazen haberi olmuyor. Şu kendi görüntümü çıkarayım da. Takılı kaldım ben. <laughs> Gitmiyor. Şurada bak buton var. Siz şurada. Butonu görmüyor. Buton, kay buton kayboldu. Tamamdır. Şu anda görüntü geldi. Telefonun görüntüsü. Şu buton kayboldu gitti. Yani bak koskoca Apple, hani şey olarak diyoruz ya bazen uygulamada hata yapıyoruz, bir şey yapıyoruz falan. Yani şu uygulama Apple'ın uygulaması ve neredeyse Apple var olduğu günden beri var yani. QuickTime Player Apple'ın en eski uygulamalarından biri. Ya ben çok çok eskiden hatırlıyorum. Yani eğer ben şu an hafızam beni yanıltmıyorsa iki bin dörtte falan da bu hala vardı yani. Ama hala gördüğünüz gibi hat- hatalarla şey var.
Ee, mesela yani video yaptığımda onu GIF'e çevirirken falan QuickTime falan kullanılıyordu iki bin onda falan.
Evet, yani ben ta iki bin dörtten falan hatırlıyorum yani öyle düşün. Ben biraz daha yaşlı olduğum için sana göre. Ee, şimdi ne yaptık biz? Google'la giriş ve Apple'la giriş diye iki tane butonumuz var. Bunları aktifleştirelim bugün. Ve giriş yapıp o senin hazırlayacağın bitki ekleme sayfasına gidelim. Sonra da eklediğimiz bitkileri burada listeleyeceğiz. Hmm. Şimdi bunun için e, giriş yap sayfası oluşturmuştuk. Burada iki tane bize fonksiyon lazım. Bu iki tane fonksiyon. Yani artık yavaş yavaş stateful widget'a dönüştürebiliriz bunu. Yani elinizde bir stateless widget var. Bu arada unutmadan daha tam başlamadan önce hatırlatmış olayım. Bu videoyu sonradan izleyecek olan arkadaşlar için de tabii yakın tarihte izleyecek. Yani bu videonun üzerinden çok tarih geçtiyse, tarih şu sağ üstte görüyorsunuz. Ee, çok geçtiyse artık belki geç olur ama yeni başlayan arkadaşlar için de e, grup oluşturup da işte şu anki yaptığımız etkinlik dışında belirli saatlerde de sıfırdan başlama ile ilgili bir etkinlikler yapmamızı istiyorsanız kendi aranızda bir organize olun. Beraber yapalım. Onu da söylemiş olayım. Gündüz aklımdaydı.
Orta seviyeler için de öyle yapabiliriz. Yani şu an direkt uygulama üzerinden gittiğimiz için şöyle yapabilirsiniz. Örneğin e, mesela diyelim ki Emre Hoca söyledi ya da Kemal Hoca dedi ki ya da Emin dedi ki ben işte falan konuyu merak ediyorum. Bu konu üzerine bir etkinlik yapalım mı? Beraber etkinlik yapalım. Benim bilmediğim bir etki şey de olabilir, konu da olabilir. Beraber çalışıp öğreniriz. Etkinlik esnasında öğreniriz. Hatta öncesinde belki çok hazırlık da yapmayız ki. Nasıl hazırlık yapılıyor onu da görelim. Böyle bir şey yapabiliriz. Onu da hatırlatmış olayım. Söylemiş olayım.
Peki nasıl organize olalım hocam onun için?
Şuradaki şeylerden olabilir. Bence buradaki kanallardan birinden. Yani genel zaten moderatör.
Ha, böyle mi?
Ha, evet, buradan organize olup.
Ha, ben biraz daha şey sandım ya, böyle hani kulüpler falan oluyor ya, öyle falan sandım.
Ha yok yok, şey diyelim. Yani mesela örneğin burada, evet evet, burada diyelim ki beş on kişi dedi ki biz yeni başlayacağız.
Daha küçük gruplar yani.
Mesela İbrahim topladı arkadaşlarını. Ee, İbrahim bu arada en yeni başlayanlardan biri. Ya da işte Doktor Kleps biraz daha tecrübeli ona göre, yazılım biliyor en azından.
İbrahim bu sefer herhalde mikrofonuyla geldi.
Ha, evet evet, İbrahim'in bu sefer mikrofonu var. Senden önce dinledik onu. Sen gelmiş miydin o zaman bilmiyorum.
Yok, ben daha yeni geldim hocam.
Ha, yok, biz onu dinledik biraz. Ee, İbrahim benim çok eski bir öğrencim. Yani şahsen bizzat tanıdığım için şey yapıyorum şu anda ona. Sesi de biraz değişmiş, tanımadım sesinden. Ee, böyle İbrahim diyelim ki bir ekip topladı. İşte burada diyelim ki şuradaki hazırlık adımlarında ya da yukarıda genel bölümünde işte gelin dedi. Zaten şey onlar çoğu e, moderatör e, veya işte Umut'a falan mesaj atıp adminlerden birine mesaj atıp eğer kanal açamıyorsa işte e, belirli bir konuda çalışmak isteyenler diye bir kanal açarız. Gelenler oraya gelir. Bu şekilde organize oluruz. Dediğim gibi bir sekiz on kişi falan olsa böyle küçük küçük etkinlikler yapabiliriz. Böyle bir konu çalışmalık mesela. Diyelim ki map'lerle neler yapabiliriz? Örnek olarak söylüyorum. Hani elimizde map diye bir veri tipi var. Orta seviye bir konu attım ortaya şu anda. Map'lerle neler yapabiliriz? Ee, gibi bir etkinlik yapabiliriz. Orada da beraber işte map'lerle yapabildiklerimizi maddeler halinde düzenleriz. Güzel de bir şey olur. Şu anda mesela öyle bir şey belki yoktur da kendimiz yapmış oluruz. Sonra makale şeklinde Medium'da da yayınlarız. Videosunu da YouTube'a atarız. Ee, biraz da katkı sağlamış oluruz mecraya.
Yani çok iyi düşünmüşsünüz hocam.
Hı. Tamamdır. Bunu da bu şekilde söylediğimize göre başka eklemek isteyenler varsa bu konuyla ilgili ekleme yapsın. Şeye başlayalım.
Hmm. Şimdi o zaman ben başlıyorum. Şimdi bu altıncı satırda başlayan bir ne var? Ee, giriş yap diye bir tane stateless widget'tan türemiş e, bir widget'ım var. İsmi giriş yap. Ama bu bir stateless widget. Ben şimdi bunun içine bir sürü fonksiyon falan yazacağım. Yani şurada başka fonksiyonlar da yazabilirim. Bunun zaten bir tane fonksiyonu var. İsmi build. Bir tane fonksiyonu var. Ee, içine ben burada başka fonksiyonlar da yazarım. Ama e, bu build'i tekrar çağırmam gerekecektir muhtemelen bu widget'ın içindeyken. Yani şurada bir fonksiyon yazdım örneğin. Diyelim ki giriş yap. Giriş yap diye bir tane fonksiyon yaptım. Bir taneye fazla oldu.
Hocam bölüyorum da biraz zoom yapabilir misiniz ya? Biraz gözükmüyor da.
Ee, şimdi komple böyle mi zoom yapayım yoksa yazdıkça şöyle gideyim mi?
Yani bence bir iki tık zoom yapsanız yeter öyle. Hani gözüküyor da yine de hani biraz belli olmuyor yani.
Hı, Tamam.
Bir de benim de ekranım küçük, laptop ya.
Tamam. Aslında evet, onu geçen sefer de biraz e, önceki derste sen yoktun sanırım. Biraz tartıştık nasıl yapalım diye de ben biraz bu yazı büyük olunca bu sefer ben yazarken şey oluyorum. Deneyelim bunu bir daha.
Mesela